Karşınızda Fade'in oynanış videosu. <clears throat> Bir öncü karakter. İlk yeteneğini görüyoruz. Şimdi bu yetenek havaya atılan bir top. Bu topu attığınızda isterseniz topun kendi kendine yere düşmesini bekliyorsunuz. İsterseniz de tık diye böyle yere indiriyorsunuz ve yere indirdiğiniz anda kendi alanı içerisindeki oyuncuları böyle şey yapıyor. Böyle gösteriyor. Yine çok fazla detay vermeyeceğim. En fazla detayı oynarken göstereceğim de. Bu yetenekler hep böyle işte şey. İşte bak bu yetenek mesela, şu yetenek attığında yere indirdiğinde şeyi hem adamı gösteriyor hem de zincirliyor. Zincirlediği alana çekiyor adamı. Yani Astra'nın şeyi çekme yeteneği gibi düşünebilirsiniz. Bir yandan zaten görüyorsunuz körü var. Bir yandan adamı kör ediyor aynı yetenek. Falan. Yani çok çok çılgın bir karakter. Şimdi size biraz daha detay göstereceğim. Burada birazcık şov kasmışlar. Karakter işte neden Skye oynamayı seven adam için güzel dediğimi anladınız mı? Çok teknik ama bir yandan da çok agresif oynatabilen bir karakter. Çok op. Ama oynayabilen adam için op. Yani sen Jett main'sen bunda sıkıntı çekebilirsin. Sen her maç Reyna instalocklayan adamsan Türk ajan mürk ajan yemez yani. Bu zor karakter biraz. OP ama oynayan adam için OP. Astra gibi yani. Astra gibi birazcık gerer adamı.